Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere PyCharm nasıl kurulur ve nasıl proje oluşturulur onu göstereceğim. Ben önceden zaman kaybolmasın diye indirmiştim ama şimdi size göstereyim. JetBrains'ten indirdim, altta da linki bırakırım. Arkadaşlar, bu da profesyonel ücretsiz bir ücretli, community ise tamamen ücretsiz bir şekilde ben bunu indirdim. Önceden kurulumunu yaptım, yani yapacağım. Next'e basıyoruz. Buradan istediğiniz yere indirebilirsiniz. Arkadaşlar, şu nokta P'ye tıklıyoruz. Projemizi oluştururken uzantısını ekliyor. Eğer bilgisayarınız 64 bit ise şuna tıklıyorsunuz. Ben şunu da tıklayacağım. Next. Açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar, PyCharm'da çok çeşitli amaçlarla kullanabilirsiniz. Kendi kütüphaneleri de var. Videoyu kaydetmek için de bu Bandicam programını kullanıyorum. Bilgisayarın sesinden dolayı özür dilerim ama şuna tıklıyoruz. Finish diyoruz. Şunları kapatabiliriz. Evet, şu an açılıyor. Arkadaşlar, şimdi Python Projects var şurada.
Şuraya tıklıyoruz. Yeni bir proje oluşturmak istiyorsanız Python proje ise sağ tıklayın. New deyin. New stress file, Python file diyorsunuz. Adını giriyorsunuz. Kare kod diyelim. Şu an kabul etmedi çünkü kare kod diye bir dosya oluşturulmuştu. Mesela kare kod iki tane D ile girelim. Evet, oluşturuldu. Mesela print merhaba Python ya da input adınız nedir? Evet arkadaşlar, şimdi buraya bazı şeyler yazdık. Şimdi bunu çalıştırmayı deneyeceğiz. Şuraya sağ tıklıyoruz. Buradan run kare kod diyoruz. Evet, merhaba Python, adınız nedir? Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Arkadaşlar, bunun belli kütüphaneleri de var. Onlar da şurada, isterseniz yükleyebilirsiniz kütüphanelerini. Mesela ben import urllib request dediğimde bunu hatalı olarak alıyor. Çünkü bu kütüphanede dahil etmemişim, yüklememişim. Eğer siz isterseniz bununla ilgili bir proje yapacaksanız yükleyebilirsiniz şuralardan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.